Bitlo kripto para platformu sunar.
Selam arkadaşlar, e, merhabalar, iyi bayramlar. Bayramın son günündeyiz. dokuz Haziran iki bin yirmi beş ve günlerden pazartesi. Küresel piyasalar açıldı. Bugün haftanın ilk işlem gününe başlıyoruz. Biz de yarın içeride piyasaları borsaya açmış olacağız. Saatlerimiz de sıfır dokuz yirmi altı. Şimdi e, önemli bir hafta. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok önemli bir haftaya giriş yapmış bulunuyoruz. Yarından itibaren Cuma'ya kadar e, ciddi anlamda bir volatilite, oynaklık, e, beklediğimiz önemli veriler var. Amerika enflasyonu var, şimdi anlatacağım size. Ama isterseniz bir içeriden başlayalım. Şimdi biraz tabii bayram, rehavet, tatil, e, şunu söyleyeyim, hani, e, çok da öyle turist falan yok. Yani zayıf bir bayram geçiyor. E, ben çok yerlinin de e, bayrama gittiğini düşünmüyorum. Turist açısından da baktığınız zaman zayıf. Yani turizmde nedir doluluk? Şu anda hani açıklanmadığı bilmiyorum ama bana göre hani bayrama baktığımız zaman yerli turistte bir zayıflık olduğunu görüyorum. Benim izlenimim o yönde. Ee, geçmiş senelere göre oldukça zayıf görünüyor. Şimdi diğer taraftan bakacağız tabii, o turizm gelirleri bir açıklansın, bir bakalım ne olmuş ne olmamış. Şu anda benim gözlemim o şekilde. Şimdi e, şöyle e, Hazine ve Maliye Bakanlığı temettü gelirlerini inceleme başlattı. Nedir bu? İşte borsada hisse, hani temettü ödeyen şirketler var ya, temettü yatırımcıları var biliyorsunuz. İşte toplayayım toplayayım oradan elde edilecek e, temettü gelirleriyle de yaşamamı devam ettireyim düşüncesi onda olanlar için. İşte ha, tam olarak onun için tam bin yedi yüz yirmi beş kişinin halka açık şirketlerden e, para kazandığını, yani temettü geliri elde ettiğini ve e, bunu beyan etmediklerini e, yapılan inceleme sonrası ortaya çıkmış. üç nokta altı milyar liralık kar payı e, temettü kazanmalarına rağmen bu geliri beyan etmedikleri saptanmış ve Hazine ve Maliye Bakanlığı incelemelere başlamış. Şimdi bunları tek tek incelemeye alıp herkese ne gönderecek? E, ceza gönderecek. Hani beyan etmelerini isteyecek vesaire vesaire. Yani gördüğünüz gibi belki şimdiye kadar bilemiyorum, hani bilmeyenler de vardı ama her sene temettü gelirini beyan etmek lazım ama belli bir sınırın üzerine çıkmanız gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam onu lütfen kontrol edin. Senelikte altı yüz küsür e, bin liralık bir gelir elde ediyorsanız temettü olarak bunu mutlaka senelik e, beyan edip bunun üzerinden bir gelir vergisi e, ödemeniz gerekiyor. Bunu söyleyeyim.
Tabii paraya ihtiyacımız var. Yani malum vergilerle acaba daha ne kadar alırız? Hani vatandaşın işte kimi buluyorsak işte onlardan ne kadar alabiliriz, daha ne kadar ne kadar ileri gidebiliriz e, konusunda iyi çalışılıyor. E, ne var ne yok biliyorsunuz en son e, yine hakikaten çok enteresan bir şeydi. E, Mehmet Şimşek söylemişti hani O S B'leri de gerekirse e, bekçi dikeriz ya da denetçi göndeririz, hani orada tutarız, herkesi inceleriz gibi. E, nereden ne alırsak, e, nereden ne toplayabilirsek e, mümkün mertebe üzerine gidiliyor özellikle vergi konusunun. E, şu son zamanlarda özellikle şu bayramla beraber de bu radar meselesi ortaya çıktı. Gerçekten insanlar dışarıda özellikle şehirler arası yollarda radara takılmamak için baya baya yavaş gidiyorlarmış. Bana da mesajları geldi. Hatta bir, biraz da yol yaptım. Orada da buna şahitlik ettim. E, dikkat etmek lazım ama yani şehirler arası yolda da hani altmış yetmiş yani bunlar çok sıkıntı. Bu da başka kazaları da yol açıyor. E, o nedenle bilemiyorum, hani para toplayacağız derken de kazalara da sebep vermemek lazım. E, her yerde, elimizi attığımız her yerde bir vergiyle, bir şeyle karşılaşıyoruz. E, bir şekilde bunlardan kurtuluş var mı? E, yok gibi bir şey arkadaşlar. Yani nefes alıyorsak bir yerde bir şekilde yakalıyorlar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi e, demek ki hani temettü tarafında da hani böyle bedavadan bir yemek yok. Bedava bir şey yok. Yani para kazanıyorsak yine bunun üzerinden devlet diyor ki getir, getir bana vereceksin diyor. Bu kadarını diyor. Yoksa ben senin yakana yapışırım diyor. E, nereden bulurlarsa oradan e, öpmeye çalışıyorlar diyebilirim size. Şimdi e, arkadaşlar bugün aslında bugünün konusu e, şu altınla alakalı Londra'da e, Amerika ile Çin'in görüşmeleri var. Bugün başlıyor. E, gelen işte mesajlar ve sinyallere baktığımız zaman hani ben böyle birkaç kaynaktan baktığım kadarıyla fena geçmemiş. Önden yapılan telefon görüşmeleri fena değil e, diyor. E, bakalım nasıl sonuçlanacak müzakereler. Bunu Londra Londra'dan işte gelen haberlerle takip ediyor olacağız. Tabii kötü bir sonuç için anlaşamama gibi bir durum çıkarsa e, mesela bu altın için iyi olur. Altın için pozitif olur. Altın da üç bin üç yüz on sekiz dolarla başladı. Biraz bu şey var, hani şu ticaret müzakereleri acaba nasıl olacak e, durumu da var. Zaten üç bin üç yüz dokuz civarında bir kapanış yapmıştık. Hani tam küsuratını hatırlamıyorum. E, ama bu hafta altın için önemli bir hafta, kritik bir hafta. Çok fazla dalgalanma olabilir, onu söyleyeyim. Dün akşam canlı yayında da söyledim. Böyle e, her şey süt limanı olursa e, bu olay çarşamba gününe kalır. Yani olur da işte bu ticaret müzakerelerinden böyle acayip bir haber çıkmaz. E, ortada bir yerde kalırsa, bir anlaşma gelirse, Bu iş çarşamba günü Amerika enflasyonuna kalır. Şimdi Amerika enflasyonunu önce söyleyeyim size. on bir Haziran çarşamba günü Amerika'dan enflasyon verisini alacağız. Ee, çekirdek enflasyonda beklenti yükselmesi sıfır nokta üç gelmesi yönünde. Beklenti sıfır nokta üç, önceki sıfır nokta iki. Bakın yükseliş beklentisi var. Ee, Amerika e, yine manşet enflasyonda yıllıkta iki buçuğa e, çıkması bekleniyor. Enflasyonun önceki iki nokta üçtü. E, Mayıs ayı aylık manşet enflasyonda da herhangi bir değişim beklenmiyor. Ama genel itibariyle e, çekirdekte bir yükseliş, yıllıkta da bir yükseliş beklentisi var. Perşembe günü üfe gelecek. Orada ciddi bir yükseliş beklentisi var. Eksi sıfır nokta beş gelmişti geçen ay. Şu anda sıfır nokta iki bekleniyor. Yani üretici fiyat endeksinde de üreticinin maliyetinde de bir yükseliş beklentisi var. Şimdi artık yavaş yavaş Trump'ın tarifelerinin verilere yansımasını e, izleyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Zaten buradaki yükseliş beklentisinin e, arkasında sebep bu. Şimdi e, arkadaşlar burada beklenti zaten yüksek. Beklenti yüksek ama bu önden fiyatlanıyor neticede. Şunu bilmemiz lazım. Beklenti üstü gelecek veriler, daha yüksek gelecek veriler piyasalara satış getirir. Şimdi bu ne demek çünkü? E, yani yüksek bir enflasyon var ve F E D faiz indirmeyebilir. İki tane bekleniyor. Belki bir tane yapacak, belki de yapmayacak, belki de öteleyecek anlamına geldiği için F E D tarafında faiz indirimleri daha yavaş geleceği için e, bu piyasalara satış getirir. Buna altın da dahil, buna kripto da dahil, buna gümüş de dahil, buna Amerika borsaları da dahil, buna her şey dahil. Yani piyasalar için iyi değildir enflasyonun yüksek gelmesi. Ha, gerçekten düşük, beklentinin altında bir veri gelirse bu da genel itibariyle piyasalar için iyi demektir. O zaman F E D vakti zamanında faizi de indirebilir anlamına geliyor. Çünkü zaten enflasyon düşüyor. Demek ki tarifelerin de öyle aman aman bir etkisi yok anlamına geliyor demek olduğu için piyasalar için pozitif olur. E, tam beklendiği gibi gelirse, beklendiği gibi gelirse o zaman çok büyük bir hani ufak tefek oynamalar olur ama e, yani hani başladığı gibi biter. Çok büyük bir değişim olmaz. Piyasaların tabii nasıl tepki vereceği, gelecek olan enflasyona e, karşılık e, takip edeceğiz. Ama genel itibariyle böyle tepki vermesi lazım. Şimdi altın tarafında gelecek olan haberler, haber akışları önemli, jeopolitik riskler önemli. Olası bir kriz, jeopolitik risk, Rusya-Ukrayna savaşının derinleşmesi veya anlaşmanın gelmesi veya e, Çin'le e, Amerika arasındaki tarifelerle ilgili bir anlaşma veya anlaşamamazlık. Bu e, gelecek olan enflasyondan önce e, altın fiyatlarını etkiler. Önemli bir etken. Ne kadar kriz o kadar altın fiyatı yukarı gider anlamına geliyor. Ne kadar anlaşma, ne kadar iyi haber e, altını biraz aşağıya çeker. Ama çarşamba, perşembe gününe çok dikkat etmek lazım. E, bence Çarşambadan cumaya kadar böyle büyük bir volatilite beklenebilir ki salı günü de başlayabilir. Amerika borsaları da dahil olmak üzere buna. Şimdi altında şu anda üç bin iki yüz on dolar seviyelerinde miyiz? Öyle mi dedik? Evet, üç bin üç yüz on sekiz, üç bin üç yüz on sekiz dolardayız ons altın tarafında. Şimdi burada takip edeceğimiz seviyeler, onları söyleyeyim. Ee, üç bin üç yüz dolar, üç bin iki yüz dolar aşağıya doğru gelirse, üç, aşağı doğru gelirse destek seviyelerini söylüyorum. üç bin iki yüz seksen dolar destek seviyesi, üç bin iki yüz elli dolar destek, destek seviyesi, üç bin iki yüz dolar güçlü destek seviyesi. Oraya kadar geri çekileceğini sanmıyorum. En, en, e, yakın geri çekilme üç bin iki yüz seksen dolar izlenebilir. üç bin iki yüz elli dolar sonrasında izlenebilir. Ama bizim şimdi, e, ons altında yeni zirveler görebilmemiz için teknik olarak üç bin dört yüz doları aşmamız, mümkünse üç bin dört yüz doları kırmamız ve oraların üzerinde kapanışlar yapmamız gerekiyor. E, bu hafta yani hani bu dirençlerin aşılması için, e, kriz haberlerine ihtiyaç var, onu söyleyeyim. E, üç bin iki yüz destek seviyelerine gelmesi için, e, piyasanın böyle acayip böyle iyi, iyi, muhteşem böyle acayip iyi haberlerin gelmesi gerekiyor filan. E, ondan sonra bunlar, e, biraz hani böyle üç bin iki yüz elli dolara belki sarkıtabilir. Belki diyorum çünkü oraları da görmeyebilir. Biz çünkü altında bu haftanın özelinde bahsediyorum. Bu hafta özelinde, e, ons altının güçlü durduğunu görüyoruz. Tamam. Yani neticede büyük resimde yön yukarı ama bu hafta içerisinde destek direnç seviyelerini takip edebiliriz. Aşağı düşüşler alım fırsatı olmaya devam edecek. Şimdi gümüş tarafı çok, e, harika. Gümüş bizim beklediğimiz gibi, benim de öngördüğüm gibi, e, otuz dört nokta seksenli, otuz dört nokta seksen doları kırdı. otuz altı doların da biraz üstüne çıktı. E, bugün otuz altı dolar civarında hareket ediyor. Burada da otuz dört nokta seksen doları takip edeceksiniz. Burası önemli destek seviyesi, eskiden dirençti. Buranın üstünde kaldığı sürece gümüşte yön yukarı. Tamam mı? Ee, yeni zirveler için otuz altı doların üstüne yeni kapanışlar görmemiz lazım. Beklentim, e, orta uzun vadede yükseliş yönünde. Kısa vadede bu hafta volatilite olabilir. Kar satışları gelebilir. E, kar satışları geldiğinde de işte ne bileyim hani çok da böyle paniğe kapılmamak lazım. Aşağı düşüşler alım fırsatı olur. Gümüş tarafında da yani beklentim bu yönde. E, ve devam edelim. Şöyle ben, e, evet işte bu, e, özellikle tarifeler konusundaki bütün gündemler altın üzerinde önemli etkilere sahip.
Ve e, bugün önemli aslında, yani ekonomik takvime baktığımız zaman e, neler geldi? Çin'den ve Japonya'dan veriler geldi. Çin'i söyleyelim. Çin'de deflasyon devam ediyor. E, enflasyon verileri açıklandı. Hem tüketici fiyat endeksi beklenti altı eksi sıfır nokta bir e, ve diğer taraftan işte üretici fiyat endeksi eksi üç nokta üç. Orada da yine e, düşüş devam ediyor. Bakın çok enteresan, yani hiçbir yere benzemiyor. Burada da böyle, Çin'de böyle, yani burada da enflasyon diye bir şey yok. Deflasyonist e, etkiler var ağırlıklı olarak. Ve ihracat fazlası vermiş olsa bile ithalat ihracat rakamları geldi. De, böyle değişikliğe baktığınız zaman e, özellikle Amerika'dan Amerika'ya yapılan ihracatta yüzde otuz dört nokta dört düşüş olmuş. Şubat iki bin yirmiden bu yana en sert düşüşü kaydetmiş. Çin, Amerika ihracatı resmen çakılmış. Ticaret fazlası verse bile işler aslında e, tarifelerin etkisi ve işte Çin'de durumlar aslında tam olarak nasıl e, şu anda böyle. Onlar da zor durumdalar. Yani hani kolay değiller. Şunu da şöyle kaldıralım. Ee, Japonya geldi. İşte Japonya'da ne var? İşte büyüme verisi geldi. Birinci çeyrek büyüme verisi sıfır geldi. Eksi sıfır nokta iki bekleniyordu. sıfır sıfır geldi. Ee, hani eksiden daha iyi <laughs> öyle söyleyeyim onlar için. Ee, yıllıkta da üç nokta iki bekleniyordu. üç nokta üç geldi ama adamların ödü patlıyor. Böyle minnacık böyle bir şey yukarı gitsin. Ay eyvah enflasyon oluyor. Eyvah faizleri yukarı çıkarmayız falan diyorlar. Gelseler de bir de burada yaşasalar. Allah'ım ya Rabbim. Yani Asya piyasaları gerçekten Asya, Japonya, e, Hindistan, e, özellikle Çin çok enteresan e, yerler. E, gerçekten enteresan yerler. Şimdi bir de coin tarafına bakalım. E, Bitcoin ve Ethereum'a bakalım. Şimdi Bitcoin yüz beş bin altı yüz elli sekiz dolar, Ethereum iki bin dört yüz doksan dolarda. Ethereum'a e, önce bir bakalım. Ethereum böyle çok fazla yatayda, yatayda, yatayda kaldı. E, iki bin dört yüz doksan dolarda. Şimdi e, böyle sıkıştı, sıkıştığı bir yerde. O nedenle destek ve direnç seviyeleri söyleyeyim. iki bin dört yüz seksen bir dolar, iki bin beş yüz otuz dört dolar. E, yani kısa vade bu hafta için takip edeceğimiz destek ve direnç seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. iki bin dört yüz seksen bir doların altı satışlar artar. Yani aşağı doğru daha fazla gider. iki bin beş yüz otuz dört dolar bu hafta için kısa vade destek seviyesi. Ama biraz orta uzun vadeye baktığımız zaman iki bin yedi yüz yirmi doları geçmesi gerekiyor, e, yeni zirvelere gidebilmesi için Ethereum'un. Dolayısıyla da bu seviyeleri bu hafta takip edelim derim.
Hani şuradan mal alınır mı? Ben şahsen beklemeyi tercih ederim. Çünkü e, hem çarşamba günü şu enflasyon rakamını bir görmek isterim. E, hem de zaten tam da destek noktasına yakın bir noktada duruyor. Dolayısıyla e, beklemeyi tercih ederim. Bitcoin'de yüz beş bin dolar civarındayız. Hani burası da böyle e, destek noktası olarak çalışıyor. Bunun üstüne atmamız lazım e, yükselişin devamı için. Atamıyoruz. Aşağıda yüz bir yüz iki bin dolar desteği var. Hani aşağı gelirse buralara destek olarak görebilir ama buralarda da tutunamazsa Bitcoin biraz daha aşağı gelme ihtimali var. Ben şahsen buradan, ben buradan da mal almayı tercih etmem kısa vade için en azından. Ee, yani biraz hani böyle tam destek e, seviyelerinde e, ve kararsız bir e, Bitcoin ve Ethereum görüyorum. Dolayısıyla buradan izlemekte fayda var. Altcoin'ler e, böyle kısa vadede biraz daha iyi olanlar var ama böyle bir boğa piyasası gelebilmesi için biraz erken ve Ethereum'da istediğimiz hareket daha olmadı. Ve yine e, Bitcoin dominansı hala yüksek. E, dolayısıyla bir boğa için henüz daha sinyaller tam olarak gelmedi. Beklentim devam ediyor ama o sinyal yok. Yani şu anda o sinyal yok. Şimdi Amerika borsaları e, Cuma günü tarım dışı istihdam verisi geldi. E, aslında güçlü geldi, yüksek geldi. İşte e, dolar endeksi güçlendi. E, ondan sonra Amerika tahvilleri güçlenmesine rağmen e, normalde hani borsa tarafında da biraz satış olması lazım ama öyle olmadı. Yükseldi, pozitif kapattı. S and P altı binlerde kapattı. Ama bu haftaya dikkat, bu hafta işlem yapanlar için söylüyorum. Çarşamba enflasyon, perşembe yine üfe gelecek, önemli. Cuma'ya kadar, hatta yarından itibaren başlar kısa vade işlem yapmak isteyen yapanlar. E, dikkat etmelerinde fayda var. E, piyasa iki yönlü de evrilebilir. Aşağı ya da yukarı. Hani bize net bir şey söyle derseniz e, kahin olmak lazım. Gelecek veriyi ben de bilmiyorum. Sadece beklentiler var. Beklentileri de sizle paylaştım ama beklenti zaten geldiği zaman piyasa çok da böyle aman aman bir tepki vermiyor. Hani beklenti üstü veya altı bir veri gelmesi e, lazım. Sürpriz olabilir. Bazen sürprizler oluyor, bazen değil. Hani oluyor. Çok yaşadık bunu Amerika enflasyonunda. Piyasaya iki yönlü de bakmakta fayda var. E, Cuma günü hani hem dolar endeksinin yükselmesi hem de tahvillerdeki az da olsa o yükselişe rağmen Amerika borsalarının böyle pozitif tepki göstermesi e, normal değil e, bana göre. O nedenle bakalım bu akşam bir piyasaları açsınlar ama yani çarşambaya göre biraz böyle şey girebilirler ve stresli girme ihtimalleri var. Hafif baskı olabilir. Çarşambayı bekleyebilir ya da öyle söyleyelim. Buraya da bir dikkat etmek lazım. Ee, ve e, şöyle işte dolar endeksi doksan dokuzun haftaya başlarken azıcık altına düştü. doksan sekiz doksan birlerde.
işte tahviller de dört buçuklardan dört nokta kırk dokuza geldi. Yani çok bir şey değil, minnak bir e, şey var. Hafif küçük bir düşüş ama olsun. Haftaya böyle başladık. E, dediğim gibi çarşamba, perşembe önemli, öyle takip edeceğiz. Euro dolar paritesi, dolar endeksinin hareketinden dolayı parite bir, bir on dörde gidiyor, bir on üçe geliyor filan. Bu hareket bu haftada devam eder. Zayıf bir dolar endeksi hep böyle euro dolar paritesini bir on dörtlerde daha güçlü tutmaya devam edecektir. Onu da söyleyelim. Dolar T L otuz dokuz nokta işte yirmi ikilerdeyiz. Zaten piyasa kapalı, çok fazla bir harekette beklememek gerekiyor diyelim. Yarın borsa açılacak. İyi kapanış olmuştu. Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentisi var. Hani biz böyle biraz daha e, pozitif taraftayız ama küresel piyasalarda ciddi bir satış vesaire bir durum olursa veya pozitif bir şey olursa mutlaka bize de az da olsa bir etkisi olacağını düşünüyorum. Ama şu an moralliyiz. Genel itibariyle öyle de başlayacağız. Yarın enteresan bir haber gelmezse, özellikle siyaset tarafında bir şok, e, enteresan bir durum olmazsa bu şekilde kapatacağımızı da düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. E, güzel bir gün olsun. Yarın tekrar buradayız. Görüşmek üzere. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo zenginlerin Bitlo.